Ankara, ey iyi kalpli üvey ana. Böyle diyor Cemal Süreya. Ben de devam ediyorum. Alfabeyi yeni sökmüş bir çocuğun çizdiği kocaman bir T harfidir. Yüksel Caddesi ile Konur Sokak. Centilmen alkolikler gidince parasız şairler, taşralı kızlar ve piyangocular aldı onların yerini. Esnaf kahvelerinde sırdaş entellerin buluşması ki tarihi, tabiatı ve aşkı onlar bilir. Kısık bakışlarından bellidir bu. Fark edilmek içinse fark edilmemek gereklidir ciddiyetlerine bakılırsa. Başkentte yürümek mi istiyorsun? Her köşede satır başı yapacaksın. Turna görmemiş bu sokak, göçmen bir telaş ortasındadır yaz kış. Üvey kızını Bent Deresi'nden kurtaramayan Yosma ise dert yanar Yüksel Caddesi'ndeki belediyelik ağaçların kaba gölgesinde. Gençlik Parkı, Ulus ve heykel yitirmişti bir ara itibarını. Altındağlı delikanlılar çekintiyle sokulmuşlardı Kızılay'a kadar. Ama pastanelerle kahveler yine de yasaktı izinli erlere. Ankara'dan çekip gitmek için Ahmet Erhan'a danışmalısın. Posta Caddesi iyi geçinse de güvenmedi Cumhuriyet'e hiç. Bu yüzden sıra sıra dükkanlar şüpheyle karşılar müşterisini. Kasaları ise emanet edilmiştir iyi aile kızlarına. Peşine düştüydüm de Cemal'in kaçırmıştı ağzından adını titizce saklayan sokağın yerini. Yıllardır geçmiyorum oradan. Söyleyemem şimdi ben de öğrenmesin diye belediye. Ankara böyledir işte. Sevdiklerin bir bir terk eder seni vakti gelince.
O.